Niye abone olmuyorsun? Abone olmayan burnumu yesin. Abone olmayan kızlar da kızlar varsa da benimle sevgili olsun. Eğer ki sevgili olmak için abone olmamaz olma olma ananı eğer sevgili olmamak için ay sevgili ol- olmak için abone olmazsanız eyvallah. Bu gülüşten sonra kesin sevgilim olmayacak. Zaten olmuyor desin. Dışarıda bar bir dakika. Ya ben seni yerim ya. Gidiyorum. Hanımefendi rahatınızı bozmayın. Dışarıda simsiyah mafya arabası gibi. Yamete kudasai. Yamete kudasai. Yamete kudasai. Hamile. Ya bakışını yerim ben senin ya. O bakışını yerim ben senin bakışını. Kumsal. Ya bakıyor. Tamam yeter. Bunu sevince bu bize yapıyor. Oynuyormuş. Lan.
Bir kere abone olsan. Şu burnumu yemek istemiyorsan abone ol. Ulan. Korktun değil mi? <clears throat> Niye abone olun? Şimdi yani karpuz yiyoruz ama yani. Ya benimle evlen ya da abone ol, hangisi? Teşekkürler. Eğer ki benimle evlen dersen, abone oluyorum dersen, sana kurban olayım ben. Saat akşamın on biri. Akşamın ne ya? TikTok, e, TikTok, TikTok hesabımın ismi sadece Mert, ya Mert ama M'si büyük. Eskiden gözlük takıyordum. Normalde hala takmam gerekiyor ama gözlerim iyi görüyor. Yakışıklılığımdan dolayı herhalde. Önce seveyim de öyle gideyim.
Annem yatıyor.
Ananız. Kumsala basıyorum san. Kanka ne bu ya?
Onu nereye atacaksın?
<laughs> YouTube'a. Bir şey olmaz.
Babanın kullandığına.
He. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Abi.